Merhaba arkadaşlar, Kpop'çu abla tekrar karşınızda. Evet arkadaşlarım, beni TikTok'tan takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Instagram'dan da aynı şekilde. Bu hafta çok yoğun çalıştığım için hiç video, bu tarz şeyler çekemedim. YouTube'a da video atamadım. O yüzden birkaç gün önce ne gördüm? Yeni şarkılar çıkmış. Bunlara tepki yapmak istiyorum ve beğeni atmak istiyorum. Daha dinlemedim. Sabırsızlanıyorum. Bugün pazar ve izinliyim. O yüzden şimdi ilk olarak bu ilk video olacak. Kime tepki çekmek istiyorum? I U. Evet, I U için iki tane şarkı çıkartmış. Yani albümü benim haberim yoktu. Onlara, iki şarkıya tepki çekmek istiyorum. Merak ediyorum. I U ile ilgili çok fazla bir bilgim yok. Hmm, olsun. Ama böyle şeyleri, dizilerini çok izledim. Onun şarkılarından neydi? Bip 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 diye bir şarkısı vardı sanırım. Onu dinlemiştim. Onu çok seviyorum. Tabii I U'yu nereden biliyorum? Jungkook sağ olsun. <laughs> Jungkook sağ olsun. Bizim fanboy Jungkook'un sayesinde onu tanımıştım. Şimdi yeni şarkı çıkartmış. Bir tane arkadaşım, hatta birkaç tane arkadaşım da ona çekmemi söylemiş. O yüzden hazırsanız beraber dinleyelim. Fighting! Hemen açıyoruz. İlk önce Lilac şarkısını dinlemek istiyorum. Daha sonra da Coin. Bir tane daha var. Coin. Çünkü Lilac üç gün önce, Coin de iki gün önce. Tek başladı.
내리는 꽃가루에 눈이 따끔해. 눈물이 고여도 꼭 참을래. 내 맘 한켠 비밀스런 오르골에 넣어두고서 영원히 되감을 순간이니까. 우리 둘의 마지막 페이지를 잘 부탁해. 어느 작별이 완벽할까.
Kibar bir sesi var. Ama mesela dizilerden biliyorum dedim ya size I U'yu. Böyle daha cool, cool bir havası var ama böyle sesi çok tatlı, kibar böyle. Yüz zaten çok tatlı. Çok güzel bir kadın. Filmlerde, yani dizilerde çok cool ama böyle şarkıları da tatlı şirin böyle. Yani devam edelim.
Love me all till spring. 꽃이는 날 goodbye. 이런 결말이 어울려 연꽃잎 같은 안녕. 우리 봄날의 클라이맥스 얼마나 기쁜 일이야. Love me all till spring. 봄바람처럼.
I U'nun şarkılarında genelde dans falan yoktu. Ama bu klipte sanırım bayağı koreografi yapmış galiba.
Me all till spring. 봄바람처럼 기분이 바라건 노래 부르네. 입꼬리는 살짝 올린 채 어쩜 이렇게 하늘은 더 바람은 더 완벽한 건지 오늘따라 내 모습 맘에 들어. 처음 만난 그날처럼 예쁘다고 말해줄래. 어느 이별이 이토록 달콤할까. Love resembles misty dream. 꽃이는 날 goodbye. 이런 결말이 어울려 연꽃잎 같은 안녕. 우리 봄날의 클라이맥스 얼마나 기쁜 일이야. Love resembles misty dream. 뜬 구름처럼. Love resembles misty dream. 뜬 구름처럼 너도 언젠가 날 잊게 될까. 지금 표정과 오늘의 향기도 한참 사이에 스쳐간 봄날의 꿈처럼. 꽃이는 날 goodbye. 내 대답이 나를 약속 같은 안녕. 우리 봄날의 클라이맥스 얼마나 기쁜 일이야. Love me all till spring. 봄바람처럼.
Love me on your spring 봄바람처럼. Love me song dream 뜬 구름처럼. Love me song dream 뜬 구름처럼.
Wow, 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 wow. Kadın yetenekli. Gerçekten çok yetenekli. E, klip de böyle şey dizivari olmuş. Oyunculuk falan. Yani çok yetenekli. Güzel dans ediyor. Çok güzel. Oyunculuk harika. Sesi de güzel. Daha başka ne isteyebilirsin ki bir kadında? Değil mi? Hayran olmak mümkün değil yani. Hayran olmadan duramazsın bence. Bilmiyorum, tatlı bir kadın, ben seviyorum I U'yu. İşte böyle arkadaşlar. Dinledik şarkımızı. Güzel, böyle yani yaz parçası gibi olmuş. Ben öyle yorumluyorum şarkıları dinlerken. Hafif sallanmalık, hafif böyle dans etmelik. Bence güzel, hoş. Şimdi öbürünü dinleyeceğim. Bakalım o nasıl olmuş.
강자에게 더 세게 I love gamble. 과감할수록 신세계 on my table. I'm sorry. 세상이 원래 불공평해. 상관없게 재밌지. Now I move, I move, I move, I move, I move. Go ahead. Don't look, no look, no look, no look, no look. What's in my hand? Baby.
Film tadında olmuş. Yakışmış kıyafet böyle evde maskeden tarz. Hmm, yakışmış, beğendim. Dediğim gibi o Michael Jackson'ın klibine çok benzettim. Benzettim ben.
알잖아 내가 한번 미치면 어디까지 간지. 마지막 게임이니만큼 후회 없는 실수를 저질러.
Born to be gambler 배운 적 없지 even no tutor 최악의 패를 가지고 싹 쓸어 한 수 배우고 싶음 더 yeah 있게 굴어 승리를 손에 꽉 잡아 말아줘 말씀 말해줘 저리 가서 놀아줘 이제 no kids zone 네 감기 살벌하게 나는 목숨을 걸어 like a bullfight.
Hmm.
Vamos, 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 vamos. Mm, go ahead. It's new rule, new rule, new rule, new rule, new rule. Wow, too bad. Baby, 알잖아 내가 지금 이 판에 도대체 뭘 건지. 마지막 배팅이니만큼 엉망으로 테이블을 어질러. Can't I am all in, all in. Can't I am all in, all in. Queen, I slow down, my bad, you lose. 구부러지는 눈빛, 우리 게임의 rule. Come on, give it up, holy, you lose. 끝내줄게 그만 여기서. I can't die, I'm all in, all in. I can't die, I'm all in. Can't die, I'm all in.
Bir tane daha rap kısmı gelir mi?
Can't die,
Öyle rap kısmını.
Born to be gambler 배운 적 없지 even no tutor 최악의 패를
Wow. <laughs> Tamamen şans eseri öyle bastım, orayı buldum. Bu rap kısmını dinlemek. Rap yapıyor. Hmm, sevdim. Yeniden dinle.
가지고 싹 쓸어 한 수 배우고 싶음 더 yeah 있게 굴어 승리를 손에 꽉 잡아 말아줘 말씀 말해줘 저리 가서 놀아줘 이제 no kids zone 네 감기 살벌하게 나는 목숨을 걸어 like a bullfight. Vamos, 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 vamos. Mm, go ahead.
New rule, new rule, new rule.
Kadının bakışları çok böyle farklı geliyor bana. Böyle aşırı cool geliyor. Yani benim o yüzden çok hoşuma gidiyor sanırım, bilmiyorum. Neydi o şeyde, e, Hotel de Luna'ydı galiba şeyin, dizinin ismi. Onu izledim. Orada yani aşırı şeydi, sert sert oynuyordu. Yani beğendim ama hani mesela şeyde daha iyiydi. Moon Lovers, Moon Lovers onu da izledim. Oradaki zaten oyunculuk muhteşem. <laughs> Aa, çok ağlamıştım o dizide. Şeyde Baekhyun da oynuyordu orada. O çok komikti, onu da çok. Bu aralar dizi izlemek istiyorum tekrardan. Bir tane öneri aldım. Bilmiyorum, ona başlamak istiyorum. Gerçi şey, e, ne onun ismi, diziyi izlerken kimchi mi yiyecektim, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Çekiliş videosunda kimchi almıştım. <laughs> Onu yemek istiyordum, tadına bakmak istiyordum. Ama bilin bakalım ne olmuş. <laughs> Eşim onu şey, e, kokuyor diye çöpe atmış. Yiyemedim. Hmm, yiyemedim. Neyse. Yeniden alacağım. Antalya'da bir yer keşfettim. Sanırım oradan alacağım. Koreli bir bayan var. Onun yanına hatta gidip görüşmek istiyorum. E, dizinin ismi de Love Alarm. Bir tane de True Love. O iki diziyi izlemek istiyorum. Bakalım. Daha böyle seri falan yapmak istiyorum onu. Evet arkadaşlar, I U'nun şarkılarını dinledik. Bu arada ben iki şarkısını da dinledim. Ee, Lilac ve Coin. Ben Coin'i sevdim. Yani Coin daha sert. Daha, Lilac daha yumuşak, tatlı, böyle tatlı konsept olmuş. Şeyse Coin ise biraz daha sert, sert bir konsept. Ben yani şarkı olarak da, konsept olarak da, klip olarak da beğendim. Coin'i beğendim. I U rap yapıyor bu arada. Benim hoşuma gitti o bölüm. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Şarkılarımızı dinledik. Siz benden önce dinlemişsinizdir. Ben önce dinledim. Benim hoşuma gitti. Oylarsak Coin'i daha çok sevdim. Öyle işte arkadaşlar. Bir, birkaç tane daha şarkı var. Onları da dinlemek istiyorum. Ona da tepki çekeceğim büyük ihtimal. O zaman onlarda görüşürüz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan, Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Zaten daha fazla böyle etkileşim içerisindeyiz. Siz mesajlarınıza cevap veriyorum orada. Biliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Yorum atmayı unutmayın, olur mu? Bana mesaj atmayı da unutmayın. Başka istediğiniz şarkılar ya da idollerin ya da grupların şarkıları varsa tepki çekmemi istediğiniz, onları da söyleyin bana, olur mu? O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.